Birçok şeyde olduğu gibi yanlış bilinen atasözleri ve deyimler var. Mesela güzele bakmak sevaptır olarak bilinir ama doğrusu güzel bakmak sevaptır olmalı. Azimle sıçan duvarı deler derler ama doğru değildir. Azimli sıçan hayvan olan var ya, o duvarı deler olacaktır. Göz var nizam var değil, göz var izan var olmalı o. İzan demek anlama yeteneği demektir. Kısa kes, aydın havası olsun. Kısa kes, aydın abası olsundan türemiştir. Aba bir çeşit giysidir ve Aydın Efesi'nin abası kısa ve dizleri açıktır. Su uyur düşman uyumaz değil, sü uyur düşman uyumaz. Sü demek asker demektir. Bir diğeri de saatler olsundur. Ama saatler olsun, sıhhatler olsundan türemiştir. Sıhhat demek sağlık demektir. Bilmek lazım, daha bir sürü var. Alican, kanalıma abone ol.
This is an Animachine, not animation.